Hepinize merhaba. Galatasaray'da Falcao'nun uzun süren iyileşme süreleri insanların canını sıkıyor doğal olarak. Teknik heyet de bundan rahatsız. Bazı oyuncular vardır, ağrı eşikleri düşüktür. Yani ağrıyı daha fazla hissederler normalde olduğundan. Bazı oyuncular da belki obsesyon yapıp ağrımadığı halde, biyolojik bir sorunu olmadığı halde ağrı varmış gibi hissedebilirler. Sanırım Falcao'nun sorunu birazcık böyle. Çünkü ilk yapılan açıklamaya baktığımızda son oynanan maçta, yani Ekim ayı içerisinde oynamıştı son maçını, lig maçını, Erzurumspor maçı. Bu maçtan sonra yapılan antrenmanda arka sağ adele grubunda orta derecede zorlanma var demişti doktorlar. Orta derecede zorlanma olan bir sakatlık biçiminde sahaya dönüş süresi maksimum iki iki buçuk haftadır ki araya milli maçlar nedeniyle bir e, tatil de girdi. Bundan dolayı bu da avantaj olarak değerlendirilebilir. Bu süreyi de hesap ettiğimizde bir aydan fazla bir süredir hala takım antrenmanlarına katılamıyor olması Falcao'nun elbette ki insanların kafasında soru işaretleri doğuruyor. Şimdi oyuncunun beyanı esastır bence ve oyuncuya saygı duymak lazım. Eğer iyi hissetmiyorum, ağrılarım var e, diyorsa ve çekiniyorsa zorla antrenman yaptırılamaz, zorla maç kadrosuna dahil edilemez. Ama Falcao'nunki biraz anormal bir durum oldu. Daha önceki sakatlıklarında e, sonuna kadar bekleme kararı aldı. Buna saygı duymak gerekiyordu ama bu son sakatlığı, yani orta derecede zorlanmanın e, çok daha ötesinde bir soruna işaret ediyor bence. E, Falcao birazcık bu konularda e, olması gerektiğinden daha fazla titiz davranıyor. Dolayısıyla e, normalde oynayabilecekken e, oynamıyor e, ya da oynamaya, takımda antrenman yapmaya imtina ediyor diyebiliriz bu anlamda. Çünkü ben onun e, şu ortaya çıkan verilere ve olgulara dayanarak baktığımızda çok ciddi bir probleminin, ağrı probleminin olmadığı kanaatindeyim. Ama o beklemeyi tercih ediyor. Ya ağrırsa ya bir şey olursa sonuna kadar bekleyeyim. Tam olarak bütün bütün ağrılardan kurtulduğum anda antrenman yapayım diyor. Ama futbolda, özellikle de böyle üst düzey profesyonel futbolda bütünüyle ağrılardan kurtulamazsınız. Yaptığınız her antrenmanda, toplu ya da topsuz, her maçta muhakkak bir yerlerinizde ağrı hissedersiniz. Çünkü bu fiziğe dayanan bir oyun ve e, fiziğe dayanan, fizik mücadeleye dayanan oyunlarda, temas oyunlarında ister istemez darbe alacaksınız. Az ya da çok. Bu e, ağrısız geçirilemeyecek, ağrısız olmayan bir e, süreci de beraberinde getirir. Her futbolcu şu ya da bu şekilde e, vücudunun bir yerinde bir ağrı hisseder. Elbette ki çok büyük sakatlıklara neden olabilecek ağrılarda futbolcular dinlenir, tedavi olurlar ama e, ağrı olmadan futbol oynanmaz. Yani hayatın içinde de bu var. Yani ters yattığınızda, koltukta uyuyakaldığınızda siz de ağrı hissediyorsunuz. Dolayısıyla e, birazcık bu konuda e, iradesini kullanması gerektiği kanaatindeyim Radamel Falcao'nun. Nitekim Çaykur Rizespor maçından sonra Fatih Terim bir açıklama yaptı. Luyindama, Etebo sakatlardı ama e, bizimle birlikte olmak istediler. Gerekirse oynarız dediler. Onları takdir ediyorum dedi. Bence bu doğrudan Radamel Falcao'ya yapılan bir göndermeydi. E, şimdi eğer e, sakatlanabilir futbolcu, bunu engelleyemezsiniz. E, ama e, dönüş konusunda bu kadar gecikiyorsa e, bu konuda karar alabilirsiniz. Bence Galatasaray, edindiğim izlenim bu yönde, bir bilgi olarak söylemiyorum size. E, devre arasında eğer iyi bir teklif gelirse Falcao'ya artık bunu değerlendirecek. Önceden bu konuda net değildi Galatasaray'da yetkililerin, teknik direktör Fatih Terim'in düşüncesi. Hatta sezon başında Radamel Falcao iyi bir başlangıç yapmıştı. Fatih Hoca satılmasın e, diye tanımladığı oyunculardan bir tanesi olmuştu Fatih Hoca'nın e, Radamel Falcao, ama şu anda farklı düşündüğü kanaatindeyim. Ocak ayında Radamel Falcao ile ilgili bir transfer gelişmesi olabilir. Çünkü Galatasaray ondan yararlanamıyor. Baktığımızda Galatasaray kariyerine neredeyse iki sezonu bulacak. Bu iki sezon, iki sezon içerisinde yirmi dokuz maç oynamış, yirmi altı maç kaçırmış. Bunlar büyük handikaplar olarak ön plana çıkıyor. Yani çok tatmin edici bir performans değil Radamel Falcao'nun, ama oynadığı maçlarda dikkat edin, hemen hemen her maça bir gol sığdırıyor, gol pası veriyor. Üretken de bir oyuncu. Ama mesele Galatasaray'ın ondan yararlanamıyor olması meselesi. Galatasaray onun gollerine, aksiyonlarına ihtiyaç duyuyor ve bir an önce sahaya dönmesi gerekir. Bu arada Taylan Antalyalı'yı da kutlamak istiyorum. Gerçekten hangi mevkide görev verilirse verilsin bunu layıkıyla yerine getiriyor. Ee, geçen sezon en büyük eksikliği topu doğru kullanma sorunuydu. Bunu giderdiğini görüyoruz. Yani doğru paslar yapabiliyor. Pas ortalamasını yükseltti. Oyuna topu iyi sokuyor. Mücadele ediyor. Her yerde var. Hem ofansta hem defansta ve takım savunmasının bence en önemli ismi Taylan Antalyalı Galatasaray'da. O bakımdan onu tebrik etmek lazım. Ancak e, defansif olarak oynuyor. İki yönlü orta saha, merkez orta saha gerekirse biraz daha önde oynayabilen bir oyuncuya ihtiyacı var mı Galatasaray'ın? Etebo bu ihtiyacı giderdi mi? Şu ana kadar giderdiğini söyleyemeyiz. Bu çerçevede, yani orta sahada iki yönlü oynayabilen oyuncu arayışı çerçevesinde Alanyaspor'daki Salih Uçan'ın Galatasaray'ın transfer gündemine geldiğinden bahsediliyor. Benim edindiğim bilgi şu yönde. Salih Uçan'ın transferi üzerinde Galatasaray düşünüyor. Ama mutlak bir biçimde onu alma niyeti yok. Sadece düşünüyor olabilir mi diye. Çünkü oyuncunun sezon sonrası itibariyle sözleşmesi bitiyor ve Ocak ayında e, gelebilecek bir transfer teklifi karşısında sözleşme yenilemediğine göre Alanyaspor'la Alanyaspor'un beklentisinin çok yüksek olması beklenmiyor. Üstelik oyuncu iradesini ortaya koyup ben Galatasaray'da oynamak istiyorum ya da ayrılmak istiyorum derse bu noktada da Alanyaspor anlaşmak zorunda. E, şimdi oyunu iki yönlü oynayabiliyor. E, İtalya macerası istediği gibi geçmedi. Kiralık olarak oynadığı takım öncesinde işte gittiği Roma vesaire çok büyük umutlar beslemişti e, Türk futbolu ondan. E, ama istediği gibi gitmedi. İsviçre'de işte çok maç yapabilmek amacıyla bir dönem geçirdi. Fenerbahçe'de Aykut Kocaman teknik direktörken Avrupa Ligi maçlarında çok başarılı olmuştu. Potansiyeli olan bir oyuncu ama Alanyaspor'a gelinceye kadar bu potansiyelini tam olarak ortaya koyamadı. Alanyaspor'da ise şu ana kadar oynadığı maçlarda bence istikrarlı bir görüntü sergiliyor. Olabilir mi? Olabilir. Ama ben tek seçeneğin Salih Uçan olduğunu düşünmüyorum. Sadece Alternatiflerden bir tanesi, Galatasaray'ın düşündüğü alternatiflerden bir tanesi. Üstelik Onyekuru transferi dün söylediğimiz gibi bir kez daha yinelemekte fayda var. Şu an itibariyle bugünlerde Galatasaray'ın Ocak ayında birinci planda bitirmeyi amaçladığı transfer. Galatasaray'la ilgili gelişmeler bu şekilde. Sergen Yalçın'ın çok takdir ettiğim bir açıklaması var. Çok yani beğenerek, yüzde yüz katılarak takip ediyorum bu yaklaşımını ve açıklamasını. Bu yaklaşımını doğru buluyorum ve açıklamalarını, bu konudaki açıklamalarını ilgiyle takip ediyorum. Nedir o? Genç oyunculara güvendiği açıklaması. Özellikle de kalecilere. Ben kesinlikle kaleci istemiyorum. İki tane kaleci var. İkisi de potansiyeli olan kaleciler. Hata yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Yapacaklar mı? Yapacaklar. Ama ben onlarla devam edeceğim. Onlarla devam etmezsem, onları oynatmazsam Beşiktaş'a yerli futbolcu kazandıramayacağız. Nasıl kazandıralım? Oynatmadan nasıl bu oyuncuları ortaya çıkartalım ve gelecekte Beşiktaş'ın değişmez ismi yapalım diyor. Doğru. Yönetimin kaleci arayışı var. Bu da doğru. Ama Sergen Yalçın bu konuda tavrını net bir biçimde ortaya koyduğu geçen hafta yaptığı televizyon beyanatıyla e, dile getirdi. Dolayısıyla bunu takdir etmek lazım. Hata yapsa da e, bu kalecilerle Beşiktaş'ın devam etmesi gerektiği kanaatindeyim. Real Madrid'de on sekiz yaşında kaleye geçti Iker Casillas e, ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandı. Del Bosque ona güvendi. Hata yapmış olmasına rağmen yüzde yüz Real Madrid'in kalesini koruyabilecek düzeyde olmamasına rağmen güvendi. Oynaya oynaya yıllarca Real Madrid'in değişmeyen ismi haline geldi, kaptanlık yaptı. İşte bu oyuncular böyle kazanılıyor. O bakımdan Sergen Yalçın'ın hem e, derbi ve büyük maçlardaki teknik direktörlük performansı hem de genç oyunculara yönelik bu ilgisinden dolayı e, başarılı bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Onu kutlamak gerekiyor. Fenerbahçe'de sezon başında bir kaygıyı dile getirmiştik. on sekiz tane transfer yapıldı. Bunlar tecrübeli oyuncular elbette ki Fenerbahçe'yi hedefe götürebilir. Ancak teknik direktör Erol Bulut'u da e, çok zor bir görev bekliyor. Görevi sadece saha içiyle sınırlı değil Erol Bulut'un. Yani saha içerisinde doğru antrenman yaptırabilir. Taktik ve stratejik olarak Fenerbahçe'ye doğruları gösterebilir. Ama pratikte bunu uygulayacak olan oyuncuları da iyi yönetmeli. Çünkü özellikle tecrübeli oyuncular, Fenerbahçe'ye tekrar dönen Caner Erkin, Gökhan Gönül, Trabzonspor'dan ayrılıp Fenerbahçe'ye gelen Jose Sosa başta olmak üzere bu oyuncuları, yani egoları yüksek olan oyuncuları da iyi yönetmek lazım. Bunların enerjilerini takım e, oyunu içinde birleştirmek lazım. Eğer bu konuda doğru bir pedagojik yönetim örneği gösteremezse Erol Bulut, otorite, otoritenin dozajı, oyuncu teknik direktör ilişkilerindeki denge bunu sağlayamazsa büyük problem yaşar demiştik. Nitekim e, derbiyle birlikte e, buna benzer problemlerin yaşandığı konusunda emareler ortaya çıktı. Bütünüyle böyle olduğunu düşünmüyorum ama e, sezon başında bahsettiğimiz öngörüler, kaygılar gerçeğe dönüşebilir. Şu anda dönüştü demiyorum. Bir e, derbi mağlubiyeti nedeniyle Fenerbahçe'de e, takım içinde çok büyük sorunlar çıkmaz. E, ama E, bu istenmeyen sonuçlar, beklenmedik sonuçlar devam ederse bunlar gün yüzüne çıkar. Olmaması mümkün mü? Hayır, değil. E, yani futbolcular da e, egoları olan bütün insanlar gibi e, farklı talepleri, istekleri, yaklaşımları, davranış biçimleri olan insanlar. Dolayısıyla e, böyle geniş bir topluluğun içerisinde sorunların olmaması mümkün değil. Sorunsuz bir takım e, oluşturabilmek imkansız. Ama mesele bu sorunları doğru yönetebilmek. Sorunları ayrılıklara, e, takımı büsbütün dağıtabilecek daha büyük sorunlara erişmeden engellemek, tutmak, yönetmek. Bu konuda da teknik direktörün idareci olmasa bile, sportif direktör nosyonu olmasa bile teknik direktörün e, büyük bir yönetim örneği göstermesi gerekiyor. Teknik direktörün üzerine büyük bir iş düşüyor. Erol Bulut'un bu anlamda da çalışması ve başarılı olması gerekiyor. Şu anda ben Fenerbahçe'de bahsettiğimiz tarzda büyük bir sorun olmadığını ama e, sonuçlar iyi olmadıkça ve bu konuda doğru adımları atmazsa eğer Erol Bulut'un e, bu bahsettiğimiz kaygıların gerçeğe dönüşeceğini ve ileride büyük sorun çıkabileceğini düşünüyorum. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.